Borsamızın özellikle şu kötü zamanlarında BIST 100 endeksinin, halka arzların, BIST 30'ların ne yazık ki çok kötü performans gösterdiği şu zamanlarda hani bir yandan memnun olduğum şeyler yok mu? Var tabii ki. Ne bunlar? Mesela Vestel beyaz eşyayı ucuzdan biriktirmek. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim sen ucuzdan biriktireceksin diye, sen sigara paranla biraz para kazanacaksın diye herkes mi kaybetsin? Aslında borsanın mantığı da bu değil mi arkadaşlar? Ucuzken alıp, alırken kazanıp, yukarıda daha iyi noktalara geldiğinde ya birikime devam etmek yıllarca ya da hareketli ortalamalardan çok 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 uzaklaştığı zaman bir kar alıp tekrar aşağıdan tekrar yüklenmek değil mi? Ya da siz finansal özgürlüğünüz için bu işi yapıyorsanız ya da uzun vadede işte ben ev alacağım, araba alacağım, çocuklarımın geleceği için yapıyorum diyorsanız, o hisseye aşık olmuyorsanız eğer bir fon olabilir. Başka bir birikim kültürüyle aslında inat uğruna bizim yaptığımız gibi sigara parasıyla biriktirdiğimiz hisseleri tutup ya nasıl olsa günün birinde iyi yerlere gelecekler, şimdi buradan versem başka hisseye geçsem diye düşünmeden yıllarca aynı hissede kalmak, yani biraz da kendimi motive ediyorum. Diyorum ki ya nasıl olsa sigara parasıyla aldın Güney. Nasıl olsa Europower'ı, Alves'i ve şimdi Vestel Beyaz Eşya'yı sigara parasıyla almaya devam ediyorsun. Bırak kalsın. Bırak o harmanlı mıdır nedir patron? İşte bırak ne yaparlarsa yapsınlar. Zaten senin aldığın para belki kimilerinin aldığının devede kulak. Kimileri belki o kadar çok içeride ki. Neyse biz konumuza dönelim. Biz yine her hafta olduğu gibi bu haftada sigara parasıyla, bir haftalık sigara parasıyla hisse alımımızı gerçekleştirdik. Çok pardon arkadaşlar. Biz yine her hafta olduğu gibi bu haftada sigara paramızla, bir haftalık sigara paramızla Vestel beyaz eşya alımımızı gerçekleştirdik. Şöyle bir grafiğine baktığımızda yani aylardır düşüş trendi desek, aylardır Haziran 2024'ten itibaren yani bu bir trend. Ayı piyasası mı orası muamma ama bu bir trend, bir tür düşüş trendi ama ne kadar sürecek? Hangi haber bekleniyor? Şu an gerçekten de borsada, BIST 100 endeksinde, BIST 30 hisselerinde öyle afaki durumlar gerçekleşiyor ki. Yani şöyle bir bakıyorsun, hiç buralara kadar düşmemesi gereken şirketler, Vestel Beyaz Eşya gibi, Ford gibi, İsdemir, TAV, Sabancı, Koç Holding gibi şirketler ne yazık ki kötü performanslarını sergilemeye devam ediyorlar. Kimileri için bunlar çok güzel alım fırsatları, çok güzel yerler. Kimileri için battık, bittik, kül olduk. Ne yazık ki öyle.
Gelelim Excel'imize arkadaşlar. Vestel beyaz eşyadan da biz bu haftada yine 50 lot alımımızı gerçekleştirdik. Şöyle bir kameramıza bakalım. Hatta şunu biraz daha küçültelim. Gereği yok kadar büyük olmasının. Hatta biraz daha küçültelim. Hatırlayalım arkadaşlar, neydi? 3. ayın 23'ü 2023 tarihinde bir sigarayı bırakmıştık. O gün bugün 562 gün oldu mu size? 569 gün. 569 gündür sigara içmiyoruz. Biz bu haftada yine 50 lot Vestel beyaz eşya alımımızı gerçekleştirdik ve 500 lota ulaşmış bulunmaktayız. Şimdi önce Europower'dan başlayalım. Biliyorsunuz biz bir yıl boyunca Europower enerji hissesi biriktirdik. Alış maliyetimiz 135 lirada kaldı. Resmen göçmüşüz ya. Resmen göçmüşüz. Şu an Vestel Europower'da piyasa değeri. Bakın şeyi de yazmayı unutmuşum. Hemen yazayım. Bölündü ya. Evet, ne ala geçen haftalarda Europower geçen hafta bölünmüştü. Bedelsiz sermaye arttırımı yaptı. 522 lota ulaştı bizim Europower enerji hissemiz. Hiç ellemiyorduk hatırlarsınız. 170 küsür lottu. 45.193'e ulaştı bizim alış maliyetimiz ve güncel fiyat 27 lira 14 kuruş arkadaşlar. Toplamda 23.590 TL yatırmışız biz. Bir yıl boyunca içmediğimiz sigara parası bugünkü piyasa değeri ne yazık ki 14.167 TL'ye kadar düşmüş durumda. 9423 TL zarar etmişiz arkadaşlar. Yani sigara parasına aldığımız Europower'da 9423 TL zarar etmişiz. Tek karımız sigarayı bırakmamız olmuş. Sağlığımıza yatırım yapmışız. 366 gün boyunca biz Europower enerji biriktirdik ve onda ne yazık ki Gesan'la beraber o patronun satışları, o patronun adımlarıyla beraber ne yazık ki zarar etmiş bulunmaktayız. Gelelim Alves'e. Alves'i de 290 lotumuz vardı. Duruyor hala. 49 lira 59 kuruş alış maliyetimiz var. 14.381 TL'lik Alves kablo biriktirmişiz arkadaşlar. Güncel fiyatımız ne yazık ki bir miktar daha düşmüş bu hafta. 31 lira 40 50 kuruşa gelmiş. 31.5. 31.5 kuruşa kadar düşmüş. Ne yazık ki 9135 TL'ye gelmiş bizim piyasa değerimiz. 5246 TL'de Alves kabloda zararımız var. 133 gün boyunca biriktirmişiz. Şimdi anlıyorum. Diyeceksiniz ki ya Güney sen gitmişsin işte yan tahtalar, yeni halka arzlar, işte teknoloji hissesi, işte kablo hissesi, işte enerji hissesi almışsın. Evet. Düşüşe yakalandık. Doğru. Birçok kişi benim gibi aslında şu an. O kadar çok düştü ki. Ha diyeceksiniz ki ya işte buradan sat başka hisse al.
Başka hisseler de zaten çok düştü. Başka şirketler de çok düştü. Ha, potansiyel barındıran yok mu? Var tabii ki. Geçmek istediğim BIST 30 hisseleri yok mu? Mutlaka var. Ama onlar zaten ben bir köşede biriktiriyorum. Yani bu projeyi biz bir şekilde bir devam ettirmek zorundayız. Yani ben bu hisselerle başlamışım. Bu hisselerle devam etmeyi düşünüyorum. Bakın Vestel beyaz eşyaya döndüm. Artık son düzlükte dedim ki ya tamam, yan tahtalarmış, enerjilermiş, yeni halka arzlarmış, bebek hisselermiş. Bunları bir tarafa bırakalım. Geçmişi düzgün, geleceği düzgün, ihracat yapan beyaz eşya sektöründe Avrupa lideri, belki de liderliği oynayan bir şirket biriktirelim dedik. Vestel beyaz eşyaya döndük. Ha, Europower, Alves belki 6 ay sonra, belki 1 sene sonra, belki 3 sene sonra böyle kendine gelecek. Belki bir yerlere gidecekler. Belki içinden bir tanesi batacak. Belli mi olur? Belki, ama belki sürpriz olacak. Alıp başına gidecek. Onlar bizim sürprizimiz olsun diye bıraktık artık yani. Buradan her hafta zararları söylemekten ben de bıktım. Bıkmadım değil ama bütün borsamız şu an. BIST 100 endekslerimiz, BIST 30'larımız, fonlarımız bile düşerken bunların bu kadar düşmesi biraz daha hani ya bekle de gör modundayım, öyle söyleyeyim ben size. Gelelim Vestel beyaz eşyaya. 500 lota ulaştık arkadaşlar. Bakın şurada. 17 lira 878 kuruşa kadar düşmüş ortalama maliyetimiz. 17.878. Piyasa değerimiz 17 lira 20 kuruşa, 02 kuruşa düşmüş. 17.02 kuruş ve 8510 TL olmuş bizim piyasa değerimiz. 8939 TL yatırmışım ben tam tamına 70 gün boyunca. 70 günlük sigara paramız bizim 8939 TL'ymiş. Biz bunu 429 TL zararla 8510 TL'ye düşürmüşüz. Şimdi gelelim en canlı noktaya. Tamı tamına 569 gün boyunca sigara parasıyla aldığım 3 hisse senedinde 46.910 TL'lik yatırım yapmışım. Yani siz de şu anda 569 gün boyunca sigara içmeseydiniz cebinizde 46.910 TL para olacaktı. Ha, ne yaptım ben bunu? Gittim çarçur ettim. Europower'a yatırdım, Alves'e yatırdım. 30.812 TL'ye düşürmüşüm. 15.098 TL zarar ettirmişim. Ama şu an cebimde benim 31.812 TL para var arkadaşlar. Bu haftada yine 860 TL'lik, yani bir haftalık sigara parası hemen hemen Vestel beyaz eşya almışım. Çok şükür sağlığımıza yatırımımızı yapmışız. Ufak tefek cebimizde para da var şu an. 31.812 TL'de para var. Daha iyi noktalarda olmasını isterdim.
Daha güzel olmasını isterdim. Ama ne yazık ki o furyaya biz de katılmış bulunmaktayız. O furya diyoruz, hani düşüş furyası. Hani o düşüşün başladığı borsanın 11.200'lerden şu an 9800'lere kadar, 8800'lere kadar sarkma durumu. Hatta belki daha da aşağıya. Yani faiz düşmüyor. Yani ne yazık ki yabancı gelmiyor. Yani ne yazık ki ne gerek yan tahtalarda gerek halka arzlarda, halka arzları görüyoruz değil mi? Son 31 halka arzımızın 18-19 tanesi arz fiyatının altında. Çok kötü performans. Yani gerekse BIST 30 hisselerimizde, BIST 100 endeksimizde çok kötü performans var. Şu an o yabancı gelecekse bir zahmet artık gelsin. Şu an hükümet, bakanlık borsaya, sermaye piyasalarına bir yatırım yapacaksa, bir güzel haber verecekse artık versin ki küçük yatırımcı, bireysel yatırımcı artık borsa kumarmış deyip çekip gitmemesi lazım. Yani bunun bir önüne geçilmesi lazım. SPK Başkanı Sayın Gönül açıklama yapıyor. İşte 8,5 milyon yatırımcıya ulaştık diyor. Son bir yılda da düştü ama 1 milyon yatırımcı. Bu düşüşler hep bireysel yatırımcı babında oldu. Ne yazık ki. Borsa kumarmış deyip çekip gittiler. Ya fona gittiler, işte faize gittiler, Bitcoin'e gittiler. Hayırlısı diyelim. Biz birikim yapmaya devam edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.